Meltem ekranlarından iyi akşamlar sayın seyirciler. Türkiye ve dünyadan gelişmelerle karşınızdayız. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Rusya'nın Türkiye'den tarım ve hayvancılık ürünleri alma kararını değerlendirdi. Yeni Mesaj gazetesindeki Rusya ile ticaret başlıklı yazısını kaleme alan BTP lideri, Haziran ayında Rusya ile İstanbul'da imzaladıkları işbirliği protokolüne dikkat çekti. Bu protokolün maddelerinden birinin de ticari işbirliği olduğunu ifade ederek BTP lideri, aracılığımızla başlayacak tarım ürünleri ihracatıyla Türkiye kendine uzaklarda pazar aramak zorunda kalmayacak. Çiftçimiz de ürününü para etmiyor gerekçesiyle sokağa dökmeyecektir dedi. Tek taraflı bağımsızlığını ilan ederek Ukrayna'dan ayrılan ve Rusya'ya bağlanma kararı alan Kırım, batılı devletlerle Rusya'yı karşı karşıya getirdi. Gözlemcilerin eşliğinde ve demokratik bir ortamda gerçekleşen seçimlerin üzerinden aylar geçmesine rağmen Batı halen Rusya'nın Kırım'ı ilhak ettiğinden bahsediyor. Malum Batı için demokrasi, işgal, kan, kaynakların paylaşımı demektir. Bundan farklı bir şekilde halkların gelecekleri konusunda özgür iradeleriyle verdikleri kararlarsa demokratik bir mana ifade etmemekte. Öyle ki Avrupa devletleri Kırım'ın Rusya'ya bağlanmasının ardından enerji ve finans sektöründe bir dizi yaptırıma gittiler. Rusya'yı etkilemeyen gelişmeler karşısında Devlet Başkanı Putin yaptırım kararlarının yerli üretimi teşvik edeceğini ifade etti. Bu kararlara Rusya'dan misilleme ise gecikmedi. Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, Norveç ve Kanada'dan gıda ürünleri alımını bir yıl süreyle yasakladı. Şu anda et, tavuk, peynir, sebze, meyve gibi gıda ürünlerinin alımı yasaklanmış durumda. Moskova'da yayınlanan Vedomosti adlı ekonomi gazetesinin üst düzey Rus yetkililere dayandırarak verdiği haberinde gıda ürünleri ithalatının yasaklanması sonrası sıra otomobile gelebilir deniliyor. Rusya'nın Avrupa'dan tarım ürünleri alma konusunda getirdiği kısıtlama herhalde en çok bizlere yarayacak. İlk temaslarımızın 2005 yılındaki Milli Ekonomi Modeli Kongresi vesilesiyle başladı Rus dostlarımız vasıtasıyla bugün Rusya Federasyonu ile geldiğimiz nokta devlet düzeyinde bir mutabakata varmamızdır. 2013 yılının Mart ayından itibaren Milli Ekonomi Modeli Rus Duması'nda kanunlaşarak uygulanmaktadır. Aynı yılın Kasım ayında Lefkoşa'da gerçekleştirdiğimiz Milli Ekonomi Modeli Kongresi'nde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tarım ürünlerini Rusya'ya pazarlama konusunda Rus devletiyle anlaşmıştık. Bu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için dünyada tanınması adına atılan ilk ciddi adımdı. Türkiye açısından da mutabakat sonrası önemli girişimlerimiz oldu. İstanbul'da Haziran ayında Rusya Liberal Demokrat Parti ile vardığımız mutabakatın bir maddesi ticari ilişkilerin geliştirilmesiydi. Rusya Federasyonu İstanbul Başkonsolosu'nun da katıldığı merasimle attığımız imzalar, Türkiye'de mecliste dahi bulunmayan BTP'nin Rusya devletiyle yapacağı bir anlaşmadır. Türkiye ve Rusya ilişkilerinde yeni bir dönemdir.
Aracılığımızla başlayacak tarım ürünleri ihracatıyla Türkiye kendine uzaklarda pazar aramak zorunda kalmayacak, çiftçimiz de ürününü para etmiyor gerekçesiyle sokağa dökmeyecektir. Ortak paydamız, milli ekonomi modeli etrafında gelişen dostluklarımız, bizden fikir aldıkları sahalardaki uygulamalarının Rusya'yı ayağa kaldırması, bu devletin bendenize olan güvenini sağlamlaştırmıştır. Yakın tarihte fiiliyata dökülecek ticari ilişkilerimiz, barış yanlısı Rusya'nın tarım ürünleri ihtiyacını karşılarken, Türkiye'deki çiftçimize de arayıp da bulamadığı büyük ve devamlı bir pazar imkanı sunacaktır. Profesör Doktor Haydar Baş. Cumhurbaşkanlığı makamına veda etme hazırlığı yapan Cumhurbaşkanı Abdullah Gül dün akşam Çankaya Köşkü'nde son resepsiyonunu verdi. Veda resepsiyonunda konuşan Gül, AKP içinden kendisine gelen eleştirilere sitem etti ve bizim cenahtan epeyce saygısızlık gördüm dedi. Gül'ün eşi Hayrünisa Gül de benzer açıklamalarda bulundu. Bir hafta sonra görev süresi dolacak olan Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Çankaya Köşkü'nde veda resepsiyonu verdi.
Bir kez daha hepinize hoş geldiniz diyorum ve aynı zamanda eşimle birlikte veda ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sivil toplum örgütü temsilcilerinden oluşan davetlilere veda eden Gül, gazetecilerle yaptığı sohbette ise dikkat çekici açıklamalar yaptı. Gül ilk açıklamasını Erdoğan'dan boşalacak başbakanlık koltuğu için yaptı ve göründüğü kadarıyla devralacak arkadaşımız Dışişleri Bakanı Ahmet Bey, siyasete de devlet hayatına da kazandıran benim. Umarım başarılı olur, destek oluruz dedi. Son dönemde AKP içinden gelen ve kendisine hedef alan açıklamalara da sitem eden Gül şöyle konuştu. Bizim cenahtan yapılan epeyce saygısızlıkları da gördüm. Bu son süre içerisinde. Beni bilenler bunu bilir. Beni bilmeyen, yani bizim cenaha yeni giren veyahut da geçmişi çok iyi bilmeyenler bu konuları günlük konuşurlar. İşte onlara da söyleyeceğim. Demin söylediğim kadar söylemiş olayım, yani saygısızlıklarını bir hatırlatmış olayım, geçeyim o kadar. Başkanlık sistemi tartışmalarına da girerek parlamenter sistemden yana olduğunu bir kez daha dile getiren Gül, Başbakan Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilmesinin ardından meclis üyeliğinin düşüp düşmediği tartışmasına ilişkin şu ifadeleri kullandı. Bunu Cumhurbaşkanlığı makamı olarak biz tayin etmiyoruz. Onun için bir kaosa fırsat verecek durumda değilim. Ama daha önceki teamüllerde olduğu gibi süreçler işlerse tabii ki o zaman ben de üstüme düşeni yaparım. Veda resepsiyonunda Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün eşi Hayrünnisa Gül'den de dikkat çekici açıklamalar geldi. Resepsiyona gelen iktidar yanlısı bazı gazete ve televizyonların temsilcilerine tepki gösteren Hayrünnisa Gül şu dikkat çekici açıklamaları yaptı.
Bir turnusol döneminden geçiyoruz. Neler yazıldığını gördük, neler söylendiğini duyduk. Ben her şeyi biliyorum. Abdullah Bey ben üzülmeyeyim diye interneti kapatıyordu. Basın bültenlerini önümden alıyordu. Ama ben her şeyi biliyorum. Neyin ne olduğunu biliyoruz. Abdullah Bey kibarlığından söyleyemiyor. Kendisine çok yanlışlar, çok saygısızlıklar yapıldı. Bizi çok üzdüler. Bizi hiçbir şey görmüyor, bilmiyor, farkında değiliz mi sanıyorlar? Her şeyin farkındayız. Bizi en çok üzen de özellikle son yılımızda bizim camiadan yapılan saldırılar oldu. Bu süreçte bazı yaşadıklarımızı 28 Şubat döneminde benim başörtümün tartışıldığı günlerde bile bu kadarını görmedik. Şimdi ben de susuyorum ama fazla susmayacağım. Asıl intifadayı ben başlatacağım. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün açıklamalarına hükümet kanadından Kayseri kökenli bir isim cevap verdi. Enerji Bakanı Taner Yıldız, Gül'ün yeni Başbakan Davutoğlu olacak ve bizim cenahtan çok saygısızlık gördüm sözlerini değerlendirdi Yıldız.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Ankara'da Derin Petrol Sondaj Kulesi'nin tanıtımı için düzenlenen etkinlikte basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Gündemde Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün veda resepsiyonunda yaptığı açıklamalar vardı. Gül'ün yeni başbakan için göründüğü kadarıyla Davutoğlu olacak sözlerine dikkat çeken Yıldız, yeni başbakan yarın açıklanacak dedi.
Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın bu tür konularda kayıtsız kalması söz konusu değildir. Yani bilgi olarak ve şöyle bir ifadeyi de kullandı. Öyle görünüyor ki Sayın Davutoğlu ön plana çıkıyor dedi. O bir isim açıklama olarak anlaşılmaması lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz Sayın Başbakanımızın, yeni seçilen Cumhurbaşkanımızın da yarın yapacağı son toplantıyla beraber bu resmiyet kazanmış olacak. Ama bu ismin önceden telaffuz ediliyor olması açıklandığı anlamına, bu ismin ilan edildiği anlamına gelmiyor biliyorsunuz. Sayın Başbakanımız da, Sayın Cumhurbaşkanımızın da kastının bu olduğunu dün akşam özellikle görmüş olduk. Sayın Başbakanımızın, seçilen Cumhurbaşkanımızın da bir kısım istişare süreçleri tamamladıktan sonra il başkanları, işte MKYK, MYK sürecini tamamladıktan sonra bunun açıklanacağını belirtmişti. O yüzden yarın akşama da bu süreç inşallah tamamlanmış olacak.
Taner Yıldız, Gül'ün bizim cenahtan epeyce saygısızlık gördüm sözleri içinde sitem sevgiden kaynaklanır değerlendirmesinde bulundu.
Sevmeyenler sitem etmezler. Sitem sevgiden kaynaklanır. Abilerin kardeşlere, babaların oğullara her zaman yapabileceği bir şeydir. Aile içi bir durumdur. O yüzden ben bunu bu çerçevede değerlendirilmesinin doğru anlamak adına İyi olacağı kanaatindeyim. Sayın Cumhurbaşkanımız görevi devredecek olduğu bir noktada bunu paylaşmıştır diye ben böyle anladım ve böyle gördüm. Ellerinize sağlık.
Öyle görünüyor ki sistem sadece Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından dile getirilmiyor. Sayın seyirciler, aynı cenahtan yine diğer siyasiler de sistemlerini dile getiriyorlar sözcüler aracılığıyla. Sayın seyirciler, ana muhalefet partisi kanadına geçiyoruz. Şimdi de CHP kurultaya hazırlanıyor. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında toplanan Merkez Yönetim Kurulu'nda son değerlendirmeler yapıldı. Toplantı devam ederken kameraların karşısına geçen parti sözcüsü Haluk Koç hem kurultay hem de Cumhurbaşkanlığı tartışmaları üzerine açıklamalarda bulundu.
CHP Merkez Yönetim Kurulu Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında toplandı. Olağanüstü kurultayın görüşüldüğü toplantı devam ederken basın mensuplarının karşısına çıkan parti sözcüsü Ali Koç, kurultayda hiç kimsenin tasfiye edilmeyeceğini söyledi.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne böyle bir eline kalem kağıt alıp şu çizilecek, bu gidecek, bu gelecek, böyle bir şey olmaz. Tüzüğümüz de ortada. Cumhuriyet Halk Partisi tüzüğünde asıl olan çarşaf liste uygulamasıdır.
Diğer siyasi gündemi de değerlendiren Koç, Cumhurbaşkanı seçilen Erdoğan'ın mevcut görevini bırakmamasını eleştirdi.
Türkiye Cuma akşamından itibaren buharlaşmış bir ülke konumundadır. Tüm kurumlarıyla Türkiye siyaseten tarif edilemeyen bir ülke konumuna düşmüştür. Cumhurbaşkanlığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı, Başbakanlık görevlerinin gereklerini yerine getirmez durumdadırlar şu anda. Ve ortaklaşa hareket ederek anayasa ihlali yapmaktadırlar. Ağır bir suç işlemektedirler.
CHP sözcüsü Ali Koç, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün bizim cenahtan epey saygısızlık gördüm sözlerini de değerlendirdi.
AKP içinde parti içi savaş kapıya dayanmıştır. Silahlar çekilmiştir, saflar netleşmiştir. Sayın Gül oyun dışı bırakılmış, gördüğümüz kadarıyla İstanbul'a hicreti zorunlu kılınmıştır. Sayın Gül başka bir deyişle kendi elleriyle partiye kazandırdığı Davutoğlu Ahmet'in stratejik derinliğinin dehlizine atılmış durumdadır. Kurduğu partinin artık elinden kayıp gittiğini gören Sayın Gül ya bu duruma dur diyecek, parti içi muhalefete soyunarak kendi elleriyle partiye kazandırdığı Davutoğlu'na rakip olacak ya da yeni dönemde yeni bir partinin arayışı içinde olacağını söylemek için kahin olmaya gerek yoktur.
Alman istihbaratının Türkiye'yi dinlediğinin ortaya çıkmasına da değinen Haluk Koç, Başbakan Erdoğan'ın niçin sessiz olduğunu sordu.
Benim mahremime girilmiş, ailemle konuşmalar dinlenmiş diye ortalığı birbirine katan sen değil miydin? Niye sesin çıkmıyor? Bütün yaptıklarınız, ettikleriniz uluslararası istihbaratın bilgisi dahilinde. Kayıtlarda demek. O zaman siz sadece IŞİD'in rehinesi değilsiniz. Siz uluslararası rehinesiniz.
Sayın seyirciler, bu gündeme dair bir açıklamada MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den geldi. Anayasanın 101. maddesine göre Cumhurbaşkanı seçilen Erdoğan'ın AKP Genel Başkanlığı ve Başbakanlık görevini bırakması gerektiğini belirten Bahçeli, açıkça suç işleniyor dedi.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, parti genel merkezinde düzenlediği basın toplantısıyla gündemi değerlendirdi.
Eğer herhangi bir vatandaşımız Türkiye'nin şu anki manzarasını ister insani açıdan,
Anayasanın 101. maddesine göre Cumhurbaşkanı seçilen Erdoğan'ın AKP Genel Başkanlığı ve Başbakanlık görevini bırakması gerektiğini söyleyen Bahçeli, açıkça suç işliyor dedi.
isterse toplumcu, siyasi ve ekonomik. Recep Tayyip Erdoğan Başbakanlıktan, Genel Başkanlıktan ve milletvekilliğinden ayrılmayarak çok net suç işlemektedir. Bu bir siyasi junta teşekkülüdür. Olanlar siyasetin ara ve kara dönemi olarak tarihe geçecektir. Türkiye'de deyim yerindeyse Babıali baskınını, 27 Mayıs'ı, 12 Mart'ı ve 12 Eylül'ü aratmayacak kansız ve silahsız bir darbe yapılmıştır. Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilmesinin kesinleştiği tarih olan 15 Ağustos'ta üstlendiği siyasi ve idari görevleri bırakmayarak çok büyük ve tarihi bir hataya düşmüştür.
Erdoğan'ın AKP kongresinde genel başkan sıfatıyla konuşma yapması yasa dışıdır. Erdoğan AKP kongresine katılmamalı diyen Bahçeli, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun da başbakanlığa getirilmesinin büyük bir hata olacağını ifade etti.
Erdoğan dış politikayı çıkmaza sürükleyen Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nu zorlamayla halef olarak belirlemiştir. Parti içi istişareleri işletiyoruz diyerek de kendi kararını herkese onaylatmaktadır. Bu esnada 28 Ağustos'tan sonra AKP'ye döneceğini açıklayan Sayın Gül, Erdoğan tetikçilerinin iştahlı saldırılarıyla ıslah ve terbiye edilmektedir.
Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e de mesaj gönderdi.
Erdoğan'ın lehine kalemşorluk ve müfterilik yapan yeni yetmelerin hücum ve hakaretlerine muhatap kalan Sayın Gül artık biraz dik durmalı, gider ayak Türkiye'ye sahip çıkmalıdır. Bizim cenahtan epeyce saygısızlık gördüm diyerek sızlanan Sayın Gül elini taşın altına koymalıdır.
Türkiye PKK terörüne 2 şehit daha verdi. Van'da Teğmen Emre As, Diyarbakır'da ise uzman çavuş Uğur Önal şehit oldu. Şehitler toprağa verilmek üzere Tokat ve Mersin'e gönderildi.
Teğmen Emre Az, Van'ın Saray ilçesinde PKK'lı teröristler tarafından yapılan saldırıda şehit oldu. Olay, Van'ın Saray ilçesinin İran sınırında yaşandı. Türkiye-İran sınır hattında kaçakçılıkla mücadele faaliyeti kapsamında devreye görevi yapan Yamanyurt Hudut Karakol Komutanlığı'na bağlı askeri time gece saatlerinde bir grup terör örgütü tarafından pusu kuruldu. Teröristlerin uzun namlulu silahlarla açtığı ateşte 23 yaşındaki Teğmen Emre Az şehit oldu, bir er de yaralandı. Şehit Teğmen için Van Jandarma Filo Komutanlığı'nda tören düzenlendi.
Ruhlarına hediye eyledik ya Rab, sen vasıl eyle.
Okunan dua sonrasında Teğmen As'ın naaşı hava yoluyla memleketi Tokat'ın Zile ilçesine gönderildi.
Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Şehidimize olan haklarınızı helal edin. Helal olsun.
Evinde gözyaşlarıyla karşılanan şehidin naaşı, Perşembe Ulu Cami'de öğle namazını mütakip kılınacak cenaze namazı sonrasında toprağa verilecek. Öte yandan Diyarbakır'ın Lice ilçesinde terörist heykelinin kaldırılması sırasında çıkan olaylarda şehit olan uzman çavuş Uğur Ünal da düzenlenen tören sonrasında toprağa verilmek üzere Mersin'in Tarsus ilçesine gönderildi.
Sayıları 2 milyona dayanan Suriyeli mülteciler Türkiye'nin her yerinde sorun olmaya devam ediyor. Bu sefer Hatay'ın İskenderun ilçesi karıştı.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde Suriyeli bir gencin 10 yaşındaki bir çocuğa tecavüz iddiası ilçede tansiyonu yükseltti. Çevredeki vatandaşlar tarafından darp edilen Suriyeli gözaltına alınarak emniyete götürülürken mahalle sakinleri sokağa döküldü.
İskenderun Emniyet Müdürü Cengiz Başar olay yerine gelerek vatandaşları ve çocuğun ailesini sakinleştirmeye çalıştı. Öfkeli vatandaşlar Suriyelilerin işletmeciliğini yaptığı iş yerlerini taş yağmuruna tuttular. İskenderun'da Suriyeli görmek istemediğini söyleyen vatandaşlar, "Ben Türk'üm, ekmeğe muhtacım, Suriyeliler burada iş yeri açıyorlar, hainlik yapıyorlar" dedi.
Ekmek bile almak, ekmek. Türk ekmek bile almak haramdır bu Kesinlikle yok. Ben Türk oğlu Türk'üm. Ben fakirim. Ekmeğe muhtacım, bana yardım etmiyor. Alın şaşık Suriyeli. Siyaset yok dayı, doğruyu kalbimiz temiz çünkü ama hainlik yapıyorlar. Dayı iyi niyetten kaybediyor biz. İyi niyetten zaten Türk milleti hep iyi niyetten ve kaybediyor.
Suriyelilerin ağırlıkta olduğu Barbaros Mahallesi polisler tarafından ablukaya alınırken Suriyelilerin evlerinden uzaklaştırıldığı bildirildi.
Türkiye dünyada benzini en pahalı kullanan ülke, Türkiye benzinden en çok vergi alan ülke. Bültenimize Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun petrol piyasasına ilişkin son verileriyle devam ediyoruz.
Türkiye, dünyada benzini en pahalı kullanan ülke. Üstelik bu rekor hem vergili hem de vergisiz olarak Türkiye'nin elinde.
Yani şu an herhalde bu lütfa erdiğimiz için bayağı mutluyuz. Vatana millete hayırlı olsun.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun Temmuz ayına ilişkin petrol piyasası fiyatlandırma raporundan derlenen bilgiler petrol gerçeğini ortaya koydu. Türkiye'de vergisiz benzin fiyatı AB ortalaması olan 1.97 TL'nin, vergisiz motorin fiyatı da AB ortalaması olan 2.01 TL'nin üzerinde gerçekleşti. Temmuz'da ortalama litresi 5.07 TL'ye satılan benzine ödenen bedelin %58.19'unu vergiler, %32.15'ini ürün maliyeti ve %9.66'sını şirketin brüt kar marjı, motorinde ise 4.42 TL'lik fiyatın %51.36'sını vergiler, %37.10'unu ürün maliyeti ve %11.54'ünü şirketin brüt kar marjı oluşturdu.
Türkiye, benzin ve motorine uyguladığı ÖTV ve KDV vergi kalemlerinin oluşturduğu toplam vergi oranı açısından Avrupa ortalamasının üzerinde yer aldı. Benzinde AB ortalaması %49, motorinde ise %54 seviyelerinde bulunuyor. Avrupa Birliği ülkeleri arasında benzine ve motorine en yüksek vergiyi İngiltere uyguluyor. İngiltere'de benzin fiyatının %59'unu, motorin fiyatının ise %61'ini vergiler oluşturuyor.
İstanbul'da narkotik polisinin 2 ay boyunca takip ettiği çeteye yönelik yapılan operasyonda 45 kilogram eroin maddesi ele geçirilirken 4 kişi gözaltına alındı. Zanlılara yönelik basın ekspres yolunda gerçekleştirilen takip ve operasyon anı da polis kameralarıyla görüntülendi.
Şu anda Sefaköy'den giriş yaptık. 52-80 merkez bağlı ekipler hedef aracı şu saat itibariyle operasyona başlıyoruz.
Kovalamacanın adresi Basın Ekspres yolu.
Açık bir şekilde çelik yelekli olarak kendi ve çevre emniyetlerini alıyorlar.
İstanbul Emniyeti bir ihbarı değerlendirerek Türkiye-Hollanda arasında eroin ve uyuşturucu hap sevkiyatı yapan iki şahsı takibe aldı. 2 ay boyunca süren teknik takipte şahısların iletişim kurduğu kişiler, kullandığı araçlar ve yol haritaları belirlendi.
Emniyetlerini alıyorlar. 81-82 siz aracın önünü, diğer ekiplerimiz de aracın arkasını kontrol altına alıyorlar. Tamam, operasyon başlasın.
Basın Ekspres yolunda operasyon başlatan ekipler YZA ve Hollanda vatandaşı AC ile birlikte MAÖ ve VYE isimli zanlıları gözaltına aldı. Otomobilde yapılan aramadaysa 45 kilo 100 gram eroin ele geçirildi. Emniyette sorgulanan şahıslar çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.
Bu görüntülerin ardından bültenimizin sonuna geldik sayın seyirciler. İyi akşamlar diliyoruz.